Ne oynayalım arkadaşlar? Bezirganbaşı oyununu oynayalım. Tamam.
Evet, arkadaşlarımızın da söylediği gibi oyunumuzun adı Bezirganbaşı. Oyunumuzu ne kadar fazla kişiyle oynarsak o kadar eğlenceli olur.
Başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cik cik cik. Sen bu oyundan çık, mavi boncuk. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cik cik cik. Sen bu oyundan çık, mavi boncuk.
Arkadaşlarımız sayışmalarını yaparak ebe olacak iki arkadaşımızı seçtiler. Ebe olan arkadaşlarımız kendilerine birer isim seçerler. Bu bir meyve adı veya bir eşya adı olabilir. Daha sonra iki ebe birbirlerine yüzlerini dönüp el ele tutuşarak kollarını havaya kaldırıp diğer oyuncuların tek tek kollarının altından geçmesini sağlarlar. Ve hep bir ağızdan aç kapıyı bezirganbaşı, bezirganbaşı derler. Ebeler de kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin diyerek diğer oyunculara cevap verirler. Diğer oyuncular da arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun diyerek geçerler. Ebeler de bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçan diyerek kollarını indirirler. Geçen oyuncuyu yakalayarak hangi ismi tuttularsa onu sorarlar. Oyuncu hangi ebenin tuttuğu ismi söylerse o ebenin arkasında yerini alır.
Bezirganbaşı, bezirganbaşı, kapı açtı, ne verirsin, ne verirsin? Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçan.
Bütün oyuncular ebelerin arkasındaki yerlerini alıncaya kadar oyun devam eder.
Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Kapı hakkı ne verirsen, ne verirsen. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçar. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçar. Benim arkama. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçar. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçar. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, Dolaba kaçar. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı, kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin? Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçar. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı, kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin? Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçan. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı, kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin? Bir sıçan, iki sıçan, üç sıçan, dolaba kaçan.
Son oyuncu da yerini aldıktan sonra ortaya çizgi çizilir. Herkes birbirine sıkıca tutunduktan sonra el ele tutuşarak rakip tarafın oyuncularını çizginin kendi tarafına çekmeye çalışırlar. Hangi taraf çekerse o grup oyunu kazanmış olur.
Bir, sekiz, sekiz, bir, iki, üç.